Leroy Sané'yi bu ülkede Zaha ile Ziyech'le falan kıyaslıyorlar da açıp Transfermarkt'a girip bir kariyerine bakarlarsa çok mutlu olurum. Manchester City, Bayern Münih, Almanya milli takımında forma giyen, daha da yaşı yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekizli Sané'nin ya da yirmi dokuzlu. Böyle bir oyuncuyu Zaha ile Ziyech'le kıyaslıyorlar. Bazı çok bilmişler. Şaka gibi. Ya bir saniye yani, bir dakika durun ya. Herkesten gelir gelmez Osimhen performansı, Icardi performansı başlangıçta bu oyunu ortaya koymasını bekliyoruz. Bu maçları kazandırması için alındı Leroy Sane. Yani bana Başakşehir'i, bana Gençler Birliği maçını vesaire kazandırması için alınmadı Leroy Sane. Böyle büyük maçları, derbileri, Şampiyonlar Ligi'ndeki kritik karşılaşmaları kazandırması için alındı, bu yatırımı yaptı Galatasaray. Ve şu anda da Leroy Sané'den son derece mutlu. Okan hocası da yönetimi de. Herhangi bir acabası yok, soru işareti yok Galatasaray yönetiminin kafasında. Karşılaşmada da kalitesini, farkını bir kez daha ortaya koydu. Golü güzeldi ama golün dışında da gerçekten Sara'yla birlikte çok iyi mücadele etti bence Leroy Sané'de. Hani normalde Sane pas kaybını yapar, top kaybeder, geriye fazla koşmaz. Hayır, Galatasaray takımında o sağ bek ve sol bek problemini çözebilmek için Galatasaray takımı komple mücadele etti.